Impossible Gaming'den herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün Server Maceranın 4. bölümüyle birlikteyiz. Yanımda Skype'tan konuştuğum Kutay arkadaşım var.
Merhaba arkadaşlar. Kanka hani ben sana bugün ayar yaptım ya bir tane mikrofon ayarı.
Evet.
Ondan oluyor konu. Yani benim sesim geliyor.
Tamam kanka.
Ellemedin değil mi?
Ellemedim. Arkadaşlar hatırlarsanız ilk...
Kanka al. Kum.
Lan bir sus, videodayım. Ne diyordum ben? Kanka ne diyordum?
Şey hatırlarsınız.
Ha. Hatırlarsanız ilk bölümde böyle değildi arkadaşlar. Server'ın içindeydik o zaman. Warp'lardaydık. Ama bu sefer server'ın dışındayız. Survival'dayız. Doğru değil mi Kuti?
Neyi?
Survival'dayız şu an değil mi? İkimiz varız sadece. Abi bakın arkadaşlar, yapılar burada. Bak bir tane bu ne? Çözemedim arkadaşlar. Hiçbirini bilemiyorum. Bir tane lavla akan bir şey var. Ha bu gazino galiba. Bu var. Vurma. Bak diamond kılıcımla vuruyorum. Örümcek adamımla vuruyorum sana. Arkadaşlar ilk bölümün altına linke koyma, server'ın IP'sini koymayı unutmuşum. Yoruma koydum.
Kanka gel satışalım. Ben demir kürekle giriyorum sana.
Bam bam bam. Ne?
Ya şaka yaptım ben sana, şakaydı.
<laughs> Abi hadi gel.
Yapma yapma. Vurma vurma vurma.
Gel.
Vurma.
Gel elle elle. Ben elle olacağım.
Tamam. Ben de la.
Başla.
Dur dur dur. Sayılmaz. Canımız yüklensin.
Aynen oğlum, benim full de kastı.
Benim full değil.
Video çekerken kasıyor benim. 29, 26 FPS alıyorum abi. F3'e bakıp FPS'ine bakabilirsin bu arada.
FPS ne?
Oyunun kasıntısını sağlıyor. Bak şimdi. Oha. Yapmışım. Şimdi diyelim ki videodayken ben 60 FPS alıyorum. O oyunu hiç kastırtmıyor. Rahatlıkla oynayabiliyorum. Başlıyoruz mu? Lan bak gelme onunla. Öyle başlıyoruz ama videoya başlayınca kasıntılar oluyor.
Vuramıyorum ki, vuramıyorum. Bir dakika vuramıyorum.
Nasıl vuramıyorum ben? Aha vuruyorsun işte.
Oha sayılmıyor. Bitti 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 bitti.
Bana ne lan? Kürekle dalıyorsun.
Tamam kanka bitti. Bitti kanka.
Kürekle dalıyorsun. Gel elle lan.
Canım bitiyor, canım bitiyor.
Bana ne? Benim canım da az.
Öyle olsun kanka, öyle olsun.
Vursana. Vursana vursana. Lan oğlum şurada vursan öleceğim zaten.
Kim?
Bom.
He, elinde şey var, öyle olsun. Çıkıyorum ben oyundan çıkıyorum.
TP at. TP at kanka, tamam öldürmeyeceğim. Ha.
Silahımı geri alırım.
Tamam <laughs> öldürme ama sen de. Arkadaşlar öyle yazdığım gibi kabul edebilirsiniz isteği.
Alayım.
Serverlarda neredesin? Hareket et göreyim seni. Ondan sonra.
Arkandayım.
Oo, kasıntılar başladı.
At.
Video çekince ben böyle oluyorum kanka.
Kanka
Aa, sesin gidip geliyor kanka.
20 dakika çekelim bugün. Şimdi.
İyi. O videodan dolayı kanka.
Kanka girsene şuraya, gösterelim arkadaşlara.
Ya bir git. Ben girmem oraya. Aha. Bam. <laughs> Has.
Ne oldu lan, ne oldu?
Abi savunma kaç var? Savunma 2 var ama. Neredesin lan? Şşş. Aa. Gördün mü?
Ya kanka.
Öldürmedim lan. Vurdum sadece. Ben de seni öldürdüm.
Vur.
Ödeştik.
Tamam. Benim chest'e girmem gerek.
Kanka chest yapayım mı sana?
Yap.
Bazı eşyalarını benimkini atabilirsin. Beleşten eşyam olmuş olur. Mouse kafayı yeme.
O da bana eşya at.
Bam. Arkadaşlar eğer gelirseniz sizi de yanımıza alırız. Beraber oynarız ama öldürmediğiniz sürece. Doğru değil mi Kuti? Öldürdüğünüz an örümcek adamımı çıkarırım, vururum.
Evet.
Kutaya biliyor benim örümcek adamımı.
Aynen.
Şerefsiz şerefsiz. Abi! Kutay vereceksin eşyaları. Ben sana verdim.
Bir düşüneyim bakayım.
Kutay verdim bak.
Aa, örümcek adam.
Kanka vermezsen.
Sardo'nun kafası.
Vermezsen öldürürüm seni.
Gel gel. Verdiğimde öldürmek yok ama. Ödeştik.
Tamam. Ödeştik.
Bir kodumu öldüm ha.
Aa, TP kabul etsene.
Kanka. Şu Onur RG var ya. Ne?
TPA Kutay dedim, hadi kabul et.
Ha. Teba. Bir dakika. Teba. Aceps.
Tamam.
Gel. Kabul ettim.
Tamam at. At. Kafama at. Ben
Gel. Neredesin?
dibindeyim. Önünde. Bam. Vurdum. Vurdum.
Al.
Aa ver. Kafam. Kafamı kafama giyeceğim.
Al bunları da.
Lan taş ne yapayım ben?
Kanka sıfır canım var.
Kanka hadi.
Bir şey söyledim de hep kaçırdı.
Kanka hadi kılıcımı ver.
Al.
Kazmam. Kılıç.
Kılıç.
Bunu mu istemiştin?
Sağ ol kanka.
Attım.
He attın, öldürdüm ben.
Dur. Vurma bak vurma. Ya Onur ya.
Öldürdüm.
O baltayı geri vereceksin ha.
Bana ne atmamıştın?
Balta benim.
Ha?
Hadi yolladım. Balta benim de.
Tamam. Balta senin de bir şey demiyorum. Al attım hatta.
Kanka lütfen.
Orada bak.
Niye iptal ettin?
TP acı dedim. At bir daha. O kodla arkadaşlar arkadaşınızı yanınıza çekebilirsiniz. Hadi kanka. Geldin mi?
İptal edip durma.
Tamam yolla. Geldin.
Kanka alayım.
Attım orada. Heh. Öldürmek yok bak.
Kanka sen baktasın. Ne vuruyorsun?
Ben şu an senin dibinde.
Kanka.
Ne?
Gel yanıma. Gel yanıma.
Dibinde bile değilim oğlum. Ben uzaklaştım senden. Aha. Şaka yaptım.
Yanıma gel.
Videodan görürsün zaten.
Buraya gel buraya.
Videodan görebilirsin. Ne?
Acilen bir gel. Bir şey söyleyeceğim.
Geldim.
Söyleyeceğim şey buydu.
<laughs> Eşyam yok ki üstümde.
Gel buraya gel gel.
Chest'e koydum ki eşyalarımı yani.
Tamam.
Öldürme.
Tamam. Kanka rekor kırdık, bir saattir konuşuyoruz.
Evet.
Kanka ben ende girdim. Biraz dolaşayım.
2 saat konuşuyorduk lan biz Turan'la. 2 saat konuşmuş adamız. Kulağım ağrıdı biliyor musun? Neredesin?
Kulaklığı çıkar.
Maalesef kulaklığa bağlı şey. Ses. Kulaklıktan alıyorum. Ay.
Arkadaşlar bildiğiniz Onur benim linkimi de koy alta, videonun altına.
Tamam. Ne? 10 dakika olsun da bitireyim videoyu. Çünkü bayağı bir kasmalar yaşıyorum artık. Lan neredesin sen? Şu şeye bir düşmeyeyim. Lay lay lay. Lay lay lay.
Kutay. Niye Onur abi diyorsun?
Heh. Bana bir şey atsın diye.
Neredesin ki sen? Neyse arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Abone olmayı unutmayın.
İyi, iyi seyirler.
Kutay arkadaşıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Görüşmek üzere. İyi seyirler. Hoşça kalın. Hoşça kalın.